Merhaba, ben Sultan. Başka bir soruda PDS ekranında yaptığımız kalıba beden eklemek ve beden silmeyi nasıl yaparız şeklinde büyüme tablosunu değiştirmeden onu şu şekilde yapıyoruz. Kalıbım karşımda. Bana gelen asorti dosyasıyla bakıyorum, bedeni karşılaştırdım. 42'den 54'e kadarmış. Burada benden 40 beden isteniyor. Yapacağım işlem serileme menüsüne girip değiştir, değiştirin altında beden ekleyi tıkladım. Sağa tıklayıp tümünü seç. OK. Kaç beden eklemek istiyorum? 40. 40 yazdım. 42'nin üzerine tıkladım ve direkt zaten gördük buraya attı. OK diyorum. Beden silmek için de arkadaşlar beden eklemeyi bu şekilde yaptık. Beden silme yapmak için de yine aynı yolu takip ediyoruz. En baştan geleyim. Serileme, değiştir, değiştirin altında beden ekle sekmesini tıkladım. Tümünü seçtim. Burada 54 bedeni silmek istiyorum. 54'ü seçtim, sil dedim ve silindi. OK deyip çıktığımda seri kontrol edelim. Seriyi tekrar çizgi ölçle bakalım. 40'tan 52'ye kadar az şeyimiz, beden serilememiz değişmiş oldu. Bu işlemi de bu şekilde yapıyoruz. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Beğenmeyi ve sayfamı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.